Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Aknavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan sabah paylaşım geldi sabah sabah çok güzel e, fotoğraflarını paylaşan çiftin bu görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım Çiftte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı devam edeceğim kanalımı izlemede kalın arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.